Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Legendary Block Dash'i bitirdim. Legendary Block Dash'teki karakter buydu. Ve arkadaşlar başka ekstra olarak ne var? Bunu aldım 1250'ye. Göstermiştim zaten bunu yeni karakterle win diye. Bu karakterle bir ilk başta Block Dash girelim. Block Dash'te bakalım havalı hareket denemesi yapalım. Yani karakterin arkasındaki bıçak etkiliyor mu havalı hareketi, onu öğrenelim ilk başta. Etkilemiyorsa bu karakterle bir el Legendary Dash gireriz ve winimizi alıp çıkarız arkadaşlar. Bakalım etkileyecek mi? Karakter güzel gözüküyor yani. Şu anki hali gibi gözükecekse elde de güzel. Ama özeli hak ediyor mu bilemem. Yani ya da gerçeği söylemek gerekirse karakter çok kötü arkadaşlar. Artık Legendary'e güzel karakter getirmiyorlar. Ama ben yine de yani belli bir amacım var diye kasıyorum. Bu güzel bir bot geldi bu arada. F7 Jim Gear'la oynuyordu kardeşim video dışı. Şöyle arkası güzel gözüküyor. Karakter havalı hareket yapmasını engelleyecek bir durum var mı? Şimdi sol taraftan denedik, bir de sağdan deneyelim. Şöyle arkadaşlar, pardon, sağdan denedik, bir de soldan deneyelim. Oldu. Bir tane daha sağdan yapalım. Sonra da inelim zaten. Hayır hayır hayır. Oy, güzel kurtardım. Şöyle arkadaşlar biraz yanlış yaptım az önce hareketi. Yine yanlış yaptım ama oldu. Ortadan deneyeceğim. İneceğim büyük ihtimalle ama zaten. Oy arkadaşlar ortadan da yaptım. Hadi bir tane daha deneyelim. Yani inene kadar. Ortadan da yaptım arkadaşlar. Hadi yok, burada denenmez. Bot indi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama ortadan yani iki kere üstü hareket yaptım. Demek ki ortadan ben çalışsam çok güzel hareket yapabilirim. Yani gerçekten iki kere üst üste hiç aralıksız havalı hareket yaptım. Bayağı iyi bu arada, gerçekten hoşuma gitti yani şu an bu durum. Demek ki kontrollerde de bir sıkıntı yok havalı hareket yapabiliyorsak. Şimdi bir deneme yaptık arkadaşlar. Türkiye Troy oynuyor. Trot mu? Troy mu? Troy galiba. Bu arada Türkiye arkadaşlar Türkiye değil. Yani Türkiye diye sevmeyin, Hindi anlamına geliyor. Bu karakter de Hindi adam zaten. Yani bir bayram vardı. Tam ne bayramı olduğunu hatırlamıyorum. Hindi ile alakalı bir bayramdı. Ondan dolayı böyle bir kostüm geldi oyuna. Yani Allah bayram neydi bilmem ama kostüm güzel değil. Hindi ile alakalı bir bayram ama ona eminim. Karakterimiz çok güzel. Yani bu karakter değil ama normalde oynadığım, bu arada benim normalde oynadığım karakter sizce güzel mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani benim normalde oynadığım karakteri hepiniz biliyorsunuzdur beni izliyorsanız gerçekten. Şöyle abi. Şuradan geçiyoruz. Güzel. Birinci olabilir miyiz? Belli olmaz ama amacımız olmak. Birinci olduk, tamam. Güzel arkadaşlar.
Ama bazı kişileri trolleyebiliriz. Her türlü kazanacağız zaten. Hayır. Bir şey olmaz. Tamam. Nick Sarko seni tutuyorum. Şu an güzel gidiyorsun çünkü. Yani inandım ben sana. Oy, orada güzel bir hareket denemesi yapabilirdi. Şöyle ortadan iki kere üst üste gayet güzel yaptım bu arada gerçekten. Hadi bakalım zıpla. Şuradan gidelim bakalım hadi. Topun varsa sana çok işe yarar. Orada biraz geriden zıplayacaktın. Yani hata yaptı. Demek ki çok iyi oynayan bir arkadaş değil. Kazanamayacak <laughs> diyeceğim şimdi ama kazanır ya, kazanır. Şöyle abi bak. Orada 50 kere aynı hata yaptın. 3 tur aynı hatayı yapıyorsun. Yani görüyorsun biraz geç zıplaman gerekiyor. Geç zıpla o zaman. Evet, kaybetti. Neyse arkadaşlar ben kimi tutarsam kaybediyor zaten. O zaman kendimi tutayım. Ya da arkadaşlar kendimi tutarsam kaybedeceğim için kendimi tutmayalım. Kendimi tutuyorum. Ben zaten kaybetmem. Çünkü proyum ben arkadaşlar. Şimdi bakalım. Az önce havalı hareket yaptım ya arkadaşlar. Videoya bir neşeliyim şu an. Legendary oynar mıyım bilmiyorum. Oynama ihtimalim de var. Oynamama ihtimalim de var. Elmas kaybetmek de hiç istemiyorum yani. Kaybetme ihtimalimiz de var. Legendary'de kazanmak da var. Kaybetmek de var. Şu an 11.174 elmasım var arkadaşlar. Şu an konuşsam da ses gelmeyeceği için bu eli çok konuşmadan oynamak istiyorum. Oyunun ses ayarlarını ayarlamayı unuttum yeniden arkadaşlar. Aslında karakter idare eder bir karakter ya. Arkasından böyle bıçak geliyor, o da bıçaktan kaçıyor. Bu mantıkla bakalım güzel mi? Hayır, bıçak geliyor, kaçmam lazım. Bir tane indim. Niye indim ben ya? Abi orada niye indi? Normalde zıplatıyor bu. Sıkıntı yok yani, inmemin hiçbir önemi yok. Kazanacağım çünkü. Şimdi hadi bakalım şöyle. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys havalı hareket videoları atmayı düşünüyorum. Yani atsam nasıl olur? Siz de yazın. Ona göre atarım. Hadi bakalım. Hem de Legendary'e para vermeden girebileceğim bir yer var. Oradan girebilirim. Hatta size de söyleyeyim, siz de girin arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar var. Bunları nasıl bulabilirsiniz? İlk başta EU server yazacaksınız. Bu Avrupa server demek. Yani ya Avrupa yazın arkadaşlar. Google'a ve İngilizcesini yazın. Sonra da Stumble Guys Block Dash Legendary bir de live yazmanız gerekiyor. Canlı anlamında. Canlı yayın açıyorlar arkadaşlar bazı YouTuber'lar ve bunlar oyundan da izin aldığı için Legendary açıyorlar. Normal Block Dash açmıyorlar ve orada kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Böyle geliştirebilirsiniz, hem de elmasınız gitmemiş olur. Yani gerçekten çok mantıklı bir taktik.
Hayır, indim galiba, geçtim. Güzel, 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 güzel. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi buradan zıplama. Tamam, zıplasam da olur. Buradan zıpla. Hadi şuraya zıpla. Çünkü atlamak istiyorum. Buraya zıpla. Şuraya zıpla. Tamam. Kazandık arkadaşlar. Üçüncü tur zaten bu etkinlikte belli bir Lava Rush mı? Ya Lav'la alakalı bir etkinlik de ismini hatırlamıyorum. Lava Rush değil bu arada. Lava Land, tamam hatırladım. Lava Land. Güzel bir harita. Baya güzel bir harita. Şimdi bize yumruk deneme ihtimalleri çok yüksek. Legendary kasan bu arada çok az kişi var şu an. Dünya olarak söylüyorum bu arada gerçekten. Neden çok az kişi var? Çünkü Legendary sezonu daha yeni geldi neredeyse ama benim gibi bayağı oyunu seven kişiler kasıyor sadece. Yani herkes kasar. Normal süresinde kasmakta bir şey yok. Ama bu kadar erken kasmak bir başarıdır. Şimdi Gogo'ya git bakalım. Hadi. Abi Gogo'yu indirmek istiyorum. Nedenini bilmiyorum. Adam ayar oldum şu an. Ve adam bana hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. O adamı indireceğim. Şşş. Abi hayır. Az daha kendimi indiriyordum adamı. İndirmeden iniyordum yani. Hop. Ona ben vuracaktım ama niye kaydın ki? Oo, burası 4 blok. Buradan ben de geçemiyorum. Tamam. Sıkıntı yok benim için. Şuraya geçiyoruz. Buradan geçiyorum ama onlar geçemiyor. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu adamı indirdim. Diğeri de indi zaten arkadaşlar. Güzel bir şekilde winimizi aldık. Legendary girsem mi? Bir girelim arkadaşlar ya. Yani girelim, evet girelim. Bir elde Legendary oynayalım gerçekten. Bir elde Legendary'yi deneyelim. Win'im bu arada gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Şu an 1200 bilmem kaç win. 1213 win'miş. Ama benim Legendary karakterimle oynamayacağım. Bununla oynayacağım. Çünkü videonun ismini bu yapacağım. Yeni karakterle iki mükemmel win olacak. Win'i alırsak. Yeni karakterle win olacak. Win'i alamazsak. Hızlı bir şekilde bakalım girsin. Sunucu Avrupa'dır inşallah be. Unuttum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sunucu Avrupa'dır. %90 öyledir. Ben öyle tahmin ediyorum. O Legendary de başladı. Gerçekten şu an elde benden başka bu karakteri alan biri var mı? Yok. Yani isteseler de bu kadar erken kasamıyorlar. Hani aslında kasmak isteyen kasar. Çok basit kasması. Ben hiç böyle kendimi şey yapmıyorum arkadaşlar. Zorlamadan kasıyorum yani. Çok basit kasmak benim için Legendary. Eskiden daha basitti ama çünkü adamlar haritayı bilmiyordu. Şimdi adamlar haritayı ezbere biliyorlar ve yeni yeni emojiler var. Mesela Beast Lighting. Ben çok şanssızım. Adamlar her attığında bana denk geliyor neredeyse. Şu an bu arada bu kostümden dolayı bana daha çok oynayacaklar biliyorum ama benim için hiçbir sıkıntı yok. Şöyle biraz kaçabiliriz. Şöyle hadi. Hadi bakalım.
Çok güzel bu arada. Şu an benim aldığım kostüm bana göre çok güzel ya. Arkadaşlar yani gerçekten demek gerekirse güzel işte. Özel olan kostüm benim için her türlü güzeldir. Çünkü özel. Yani önemli olan kostüm olsun. Görünüşü benim için çok da bir önemi yok. Arkadaşlar jetonlarımın hepsi bitti. Biriktirmeye yeniden başlıyoruz. O jetonları boşuna biriktirmemiştik. Harcadık onları. Video dışı harcadım hem de. Yani video içi harcasam çok güzel olurdu ama yani videosu geldi. Yeni karakterle win. 1250 jetonla aldığım karakter de o. Şimdi de beleşe turnuvalardan aldığım karakterle oynuyorum arkadaşlar. Turnuvayı da gösteririm size hatta maç bittikten sonra. Şöyle hadi. Abi dur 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 dur. Burası küçük de olsa sıkıntılı bir yer. Hadi inin abi. Şurada bu hareketi yaparsak çoğu kişi indiririz diyecektim de zaten adamlar ineceği kadar indi, gayet yeterli sayıda. 16 kişi kaldı. Bakalım arkadaşlar winimizi alabilecek miyiz? Dediğim gibi iki kere üst üste ortadan hareket yaptım. Orta hareketini de çalışmaya özen göstereceğim arkadaşlar ki bütün hareketleri yapabileyim. Legendary de inşallah son tura kalırız. Oradan sonrasının çok bir önemi yok. Ama son turda da kazanırsak 11.200 oluyor elmasım ve arkadaşlar bir dahaki sezonu açsam bile dörtlü sayılara düşmüyorum yani 9000'li sayılara, her türlü 10.000'de kalıyor. Ondan dolayı çok güzel olacak bu eli kazanırsak. Bu el her şeyi yarayacak. 11.200 elmas, mükemmel 2000, yeni karakterle mükemmel win abi, çok güzel. Hem de legendary de birisi winlerden. Yani gerçekten win'i alırsak. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi indirdim, indirmedim. Bana dalan yok ya. Şunu indirsem mi? B, C, S, I. Havalı hareket yok, denemeyeyim. Riske atmak istemiyorum. Vurdum. Gaming'e vurdum. Yani adı gaming olana. Uf, Muhammed'i engellemeyi denedim ve engelleyemedim. Oradan birine yumruk atmayı denedim. Atamadım. Sıkıntı yok. Şu an iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz hem de. Şöyle yapacağım. Oradan gelenlerden birine yumruk atayım diyecektim. Adamların hepsi geçti. Arkadaşlar yumruk diyorum ama spatula yani. Siz anlayın onu. Çünkü yumrukla spatula arasında fark var. Karate chopu da gerçekten videoda çıkardım. O videoda çok güzel bir videoydu. O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kaçalım hemen. Vurdum bir tane. Direkt geçelim ya. Yani şeye gerek yok.
Bazen oluyor bazen olmuyor. Şu an oldu mesela. O taktiği deneyin arkadaşlar. Olmazsa topunuz varsa tabii ki de deneyin. Çünkü olmazsa diğer türlü havalı hareketten başka kurtulma şansınız çok yok gibi. Deneyin. Topunuz varsa da topla geçersiniz olmazsa. Ben deniyorum. Olmazsa da topla geçiyorum dediğim gibi. Finale kaldık şimdi. Relax oynamaya başlayabiliriz. Şu ana kadar biraz yani rahat oynamıyordum. Çünkü elmas kaybetmek istemiyordum. Video dışı kasacak zamanım yok. Ondan dolayı arkadaşlar şu an relax oynamaya başlayabilirim. Çünkü hiçbir türlü kaybetmeyeceğim. Kaybedeceğim bir şey yok. Oo, Purçi. Purçi ile bir 1v1 atalım bu el. Yani olabilir, olabilir, olabilir. Şöyle Purçi'yi indireyim diyecektim. Tutamadım. Tutması lazımdı orada aslında ama. Şöyle hadi Purçi'ye biraz dikkatli bir şekilde oynayalım. Adı Purçi değil mi? Yani yanlış söylemiyorum. Evet, Purçi. Dokundum şöyle. Yani gerçek manada. Bloğun içinden geçti. Bak BCS'yi seninle alakalı bir durum yok gerçekten. Kankayız seninle. Oo, sana hiçbir şey yapmadığım halde. Yani tutsam bile indirmeye götürmedim. Siz de gayet iyi gördünüz arkadaşlar. Onu ama şimdi bir indirmeye götürmeyeceğim. Şimdi indireceğim onu. Şöyle hadi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ikili yerden havalı hareketleri de yavaştan yavaştan yapmaya başladım diyebiliriz. Aslında havalı hareketleri çalışsam zaten hepsini yaparım da. Çalışmıyorum arkadaşlar çok. Yani sadece arkadaşlarımla oynamaya bakıyorum. Eğlenmeye bakıyorum. Çalışma kısmını bayağı bir aksatmıştım ve aksatmaya da <laughs> devam edeceğim maalesef. Ama bir şey olmaz yani. Oynayışımdan çok bir şey gittiğini düşünmüyorum ben çalışmadığım için. Sadece eklenmiyor üstüne arkadaşlar. Hadi be, hadi be, hadi. Arkadaşlar emoji yapacağım. Tamam, daha yapmaya gerek kalmadı. Şimdi orada %100 bombayı patlatacaklar. Niye patlamadı yanımdaki? Tamam, onu patlattılar. Güzel patlattı. O patlattığı için geçtim ben. Oo, hop. Vuramadım. Abi benim sayemde indi, hadi lütfen. Yapamadı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım. Çok çok güzel diyecektim bu sefer. Adamları indiremediysen güzel değil. Şimdi arkadaşlar BCS'yi çok yanlış yaptı hareketi orada. Şimdi orada geçiş yeri yoktur inşallah. Seni indireceğim çünkü. Güzel bir şekilde winimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Legendary'yi bitirdiğimi de size göstermek istiyorum şimdi yani. Yani onu da bir göstereyim. Sonra da güzel bir şekilde videoyu bitirelim arkadaşlar. Winleri gerçekten bitirdik. Hatta finaldeyken ben gösteririm. O zaman arkadaşlar bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali 61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın.
Instagram rüzgarali61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.